Allah yardımcıları olsun. Hem ailelerin ama asıl bu çocukların. Yeryüzündeki melekler çocuklar ve daha üç yaşındalar. Onların hiçbir e, suçu günahı yok. Bu bir, yani burada bir evet bir problem var. Biz de en son sözü yargıya bırakacağız, avukatımıza bırakacağız ama öncelikle bu bakan mı, büyüten mi gerçek anne baba? E, biliyorsunuz o kadı hikayesini değil mi? Size defalarca anlatmıştım. Zamanında çocuğu büyüten anne sonra gerçek annesi istemeye gelince diyor ki bu benim çocuğum, vermem. Anne diyor ki sen kimsin? Bunu ben doğurdum. Kadıya gidiyorlar. Kadı diyor ki madem öyle ikiniz de istiyor musunuz? İstiyoruz. O diyor benim çocuğum, o diyor benim çocuğum. Getirin çocuğu diyorlar. Çocuğu ortaya koyuyor. Çocuğu diyorlar birini sen tut, birini sen tut. Bir çizgi çekiyor. Hanginizin tarafında çocuk çekilir kalırsa çocuğu ona vereceğim. Anne bir taraftan asılıyor, doğuran. Bakan bir taraftan asılıyor. Çocuk ağlıyor, acı çekiyor çünkü iki tarafta çizginin bir tarafına bir tarafına çekiştiriyorlar çocuğu. En son büyüten anne dayanamıyor çocuğun yakarışına. O kolları kopmak üzere çocuğun. Bu kadar acı çekip ağlayıp üzüleceğine çocuğu bırakıveriyor ama yüreği gidiyor. Kadın ne yapıyor? Bırakana veriyor, bakana veriyor. Peki şimdi gerçekten böyle bir şey yaşadık. Bakan mı, doğuran mı? Aslı.
Ee, böyle bir tabloya baktığımızda çocuğu doğuran annenin değil, çocuğa bakım veren kişinin üç yaşına kadar onunla o bağlanma sürecini yaşayan kişinin e, çocuğun gerçek annesi olarak hayatını sürdürmesi gerekiyor. Ama şu çok önemli bir nokta. Burada buna yer veriyorsunuz, çok önemli bir konu. E, çünkü birkaç kez ben böyle vakalara rastladım muayenehanede, ofise gelen danışanlarımdan.
Böyle karışıklık olanlara mı?
Evet, böyle karışıklık olanlara.
Hmm.
Çocuktan gizliyorlar bunu Zahide Hanım ve çocuk ileriki sürecinde daha büyük travmalarla e, bunu karşılıyor ve o zaman baş etmek daha zor oluyor. Şu çok önemli. Çocuğa doğru olan söylenmeli. Burada Cihangir, üç yaşında, e, doğuran anne seni, işte bu bayan, fakat sana bu yaşına kadar bakım veren kişi benim.
Hı hı.
Bunu çocuğa söyledikten sonra e, süreç e, bakım veren kişiyle devam etmesi gerekiyor. Ama önemli olan doğruyu çocuğun bilmesi.
Show Haber'e bu arada çok teşekkür ediyorum. Bu haberle aslında çok net her iki tarafı da görmüş ve anlamış olduk. Şöyle enteresan bir durum var burada şimdi. Bir çocuk her iki aile tarafından isteniyor. Diğer çocuk, ya zaten bu boşanma davası sürecinde olan ailenin çocuğu istenmiyor. Biz bu çocuğu istemiyoruz diyorlar.
Evet. Evet, zaten öyle bir durumda durum sosyal hizmetlere gidiyor ve devlete kalıyor çocuk. Şimdi orada Adıyaman gerçek anne babası
Ha, gerçek anne babası istiyor. Fizik, fiziksel olarak doğuran anne baba istiyor çocuğu. Ben diyor hem ona bakarım hem büyüttüğüm çocuğa bakarım.
tamam.
Bir de yeni bebekleri olacak.
Hı hı.
Üç evladım olur ve bakarım diyor beyefendi.
Ama işte e, hukuksal olarak önce e, sosyal hizmetler e, devlete kalıyor çocuk ve ancak aile incelendiğinde evet uygun görülürse onu almaya hakkı var o annenin.
Hanımefendi. Hmm. Uygun. Peki onu avukatımıza...
Yani ben hem çocuğu doğurduğum çocuğu alayım hem de bakım verdiğim çocuğu alayım diye bir şey yok.
Peki o zaman hukuk olarak size sorayım. Şimdi hukuka geçtik madem. Duygu durumundan. Nasıl işler burada böyle bir prosedürde?
Şimdi her şeyden önce e, işin psikolojik boyutunu e, Aslı Hanım izah etti tabii ama e, bir kere bunun bir yasal boyutu var. Medeni kanunumuza göre e, çocuğun asıl annesi biyolojik annedir.
Hı hı.
Ve bunun mutlaka bu şekilde düzeltilmesi gerekir. Yani bu e, yanlışlığın, evet bu yanlışlığın kesinlikle giderilmesi lazım.
Yani o nüfus kağıdında, kütükte her şey anneye babaya geçecek.
Bu kamu düzenine ilişkin bir olaydır. Yani Asliye Hukuk Mahkemesi'nde nüfus kayıtlarının bir kere gerçek sahiplerine iade edilmesi lazım. Önce bu yanlışlık giderilecek. E, işin diğer boyutu e, çocuğun kimde kalması gerektiği meselesi. İşin psikolojik boyutu ama bunun yasal yollarını zorlamak lazım. Yani nasıl bir yolla, nasıl bir yöntemle bunu talep etmek mümkün? E, bu
Bu aile evlatlık edinmek adına bir yol mu izleyecek?
tabii şimdi öncelikle şu var. E, bir kere Trabzonlu ailenin e, ayrı olması ya da boşanma sürecine girmiş olması e, bu çocuğun Adıyamanlı aileye verilmesini gerektirmez. Böyle bir şey yok.
Hmm.
E, bu yasal değil. E, onlar birlikte her şeyden önce eğer çocuğa bakmamak gibi ya da bakmak istemiyor gibi bir düşünceye sahiplerse aile mahkemesine hem kendileri başvurabilir velayetin kaldırılması e, yöntemiyle e, ya da Adıyamanlı aile bu konuda bir talepte bulunabilir ya da eğer aile gerçekten bakamıyorsa çocuğa şayet bunu bilen komşular bile bir ihbarda bulunarak aile mahkemesinden bu velayetin kaldırılmasını talep edebilir. Velayetin kaldırılması halinde çocuğun üzerinden çocuk ortada kalacağı için Sulh Hukuk Mahkemesi'ne bir vasi tayinine başvurulur. Bu vasi tayinine başvurulduğunda Adıyamanlı aile vasi olmak üzere talepte bulunabilir.
O kadar zor bir şey ki şimdi bu çocuk evinde, odasında her şey güzelken bir anda ben bu ailenin çocuğu değilmişim oluyor ve o evden koparılmak, alınmak o kadar acıtan bir duygu ki bu.
Yani evet. Kesinlikle zaten olan çocuklara oluyor burada. Yetişkinler bir şekilde acıyla yaşamayı öğreniyor da çocuklar yaşamayla acıyla büyüyemiyor sonuçta yani.
Yani o ne bilsin, anne demiş, baba demiş, zaten anne vermek istememiş çocuğunu, yani hamile, bu da benim evladım diyor.
Evet.
Şöyle bir avantaj var Zahide Hanım, çok özür dilerim.
Ciddi bir travma tabii yani.
Şöyle bir avantaj var.
Estağfurullah.
üç yaşında çocuklar. iki yaşa kadar e, hatırlama süreci çok e, düşük oluyor bebeklerde.
Hmm.
Dolayısıyla o bir yıllık süreç belki bir noktada psikolojik destekle onarılabilir bir süreç. Yani yaşın avantajı var. Durum gerçekten e, tüyleri ürperten bir durum ama e, üç yaş olduğu için onarılması daha e, hani kolay olabilir diye düşünüyorum ben.
Alışabilir mi yani kendi ailesine de?
Alışabilir diye düşünüyorum. Evet, zaten iki yaşına kadar hatırlamayacak o süreci çocuk.
Üç yaşında.
Üç, işte o bir yıllık süreci de psikolojik destek alarak sadece çocukların değil, bu noktada her iki ailenin de, her iki anne babanın da destek alması gerekiyor. Yani birdenbire çat diye onu ona, onu ona veremeyiz.
Tabii kolay değil.
İkinci bir travma getirir. Zaten diğer bayan da hamile ve yeni bir bebek dünyaya getirirken e, sarılmış çocuğuna ve diyor ki asla vermem, kendimi öldürürüm yine vermem ben bu çocuğu onlara diyor.
Evet, en duygusal zamanında. Allah korusun tabii öyle şeyler hiç olmasın ama.
Şimdi o süreç tabii ki çok, şu anda şok dönemindeler, bir de böyle bir durum var. Belli bir süre sonra hani buna uyum süreci de gelecek. O destek almayla birlikte E, belki bir noktada
Peki hukuken devam edelim. En son size soracağım.
Başka bir yol daha var zaten konuşmam gereken, biraz sonra konuşabiliriz.
Nedir? Buyurun.
Daha, yani bunun bir e, evlatlık yoluyla da çözüme kavuşturulması mümkün.
Şimdi konuşun arzu ederseniz. Hı.
Ee, yine aynı şekilde velayetin kaldırılmasıyla aile mahkemesi tarafından e, bu ailenin e, evlat edinmek üzere, bu çocuğu evlat edinmek üzere başvuruda bulunma hakkı var. E, daha doğrusu böyle bir olanak var.
Ya
Peki şimdi bu çocuklar ailelerden alınacak mı şimdi?
Bunun koşulları var ama. Hayır, şöyle, zaten burada yasanın öngördüğü koşullar var.
Her ikisi de.
İsterseniz bunları açabiliriz biraz sonra.
Yani çok kısa bizim anlayacağımız şekle getirirseniz benim
hayır, çok basit bir
Şu,
merak ettiğim...
şekilde bir şey soracağım.
Buyurun.
Diyelim ki Adıyamanlı aile, Trabzonlu aileden çocuğu evlatlık edinmek zorunda. Mahkeme diyemiyor mu yani hani bu çocuk sizin, size vereceğiz diye.
hayır. Mahkemenin, mahkemenin, evet anladım.
Hayır, kanıtlar varsa.
Hayır, kanıtlar şu.
D N A var zaten. D N A ile
Hı hı.
Ee, yani şu, evet.
kanıtlanmış. Çocukların kime ait olduğu belli.
Şimdi şöyle bir şey var. Mahkeme, aile mahkemesi hakimi, yargıcı hiçbir şekilde kendi arzu ettiği şekilde bir karar veremez. Bu kamu düzenine ilişkin bir durumdur. Yani kamu düzeni, kamu düzeninden kastımız şudur.
Tam şu oradaki kural
Çocuğun yararı çok ön plandadır. Yani çocuğun menfaatleri neyi gerektiriyor?
Çocuk nerede mutlu, nerede huzurlu?
Bu, bu nedenle tabii bunu bilirkişi marifetiyle bir takım araştırmalar yaparak hakim son derece hassas bir şekilde bunu araştırır ve sonucunda da bu çocuğun hangi ailede kalması gerektiğine karar verir.